Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta size Recep İvedik videosu çektim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim.
Selami, bana bir yolluk yap.
Ay ay sabah olmuş ya. Kalkayım, bugün çok işim var. Daha ninemin yanına gideceğim. Neyse gidem de bir lavaboya. Dün akşam fazla kuru fasulye yedim sanırım. Neyse hemen şuraya yapalım. Hemen. Oy oy biraz fazla kaçırdım sanırım. İğrenç kokuyor burası. Fazla mı kuru fasulye yedim acaba? Neyse hemen bir gidem. Daha, daha ninemin yanına gideceğim. Doğru doğru. Hadi hadi çabuk çıkalım evden çabuk. Ay hemen ninemin yanına gideyim bakalım. He? Ninem neye bakıyor öyle ya? Öldü mü sanırım? Nine daha bana görüşürüz demeden nasıl ölürsün? Öyle donmuş kalmış yazık kadıncağız. Gözü açık gitti diğer dünyaya. He? Bu da ne? Bir tane sandık var. Nine ne yapıyorsun? Televizyon izliyormuş. Meğer nine televizyon izliyormuş. Nine söyle bakalım buradaki şey ne? Nine kapının önündeki sandıkta ne var?
Ne olduğunu öğrenmek istiyor musun?
Evet nine ya, çatlatma insanı. Şşş.
Şehirde farklı yerlerde gizlenmiş on adet anahtar topla bana getir.
Oha nine, nasıl toplayacağım o kadar anahtarı?
Ee, bulacağım bir yolunu. Şimdi ikile dizgin.
Yo bu nine de ne kadar fazla şey izliyor. Sen de en sen de ancak otur PlayStation oyna. Allah'ım ya Rabbim. Aa ilk anahtarı buldum bile, ne kadar kolaymış. Neyse hadi bakalım, daha gidip daha gidecek bulmam gereken çok anahtar var. Bakalım bir tane anahtarım da burada. En sevdiğim araba ya, ama bir türlü satın alamıyorum. Neyse hadi bakalım devam edelim. Bu ninemin istediği şeyleri bulmam gerek. Bu arada benim para da bulmam gerek ya. Ben ben o arabadan satın almak istiyorum. Nasıl? Aa burada kahve diyarında da bir tane var. Hemen şurada bir tane daha anahtarı alalım. Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir yerde çalışmam gerek. Hemen şuraya bir bakalım neler varmış. Hmm, pizza varmış. Karambar, taksici, kasiyer. Hmm, biz... Tamam ben de bir pizzacıda çalışırım ya. Bende bir pizza tipi var zaten. İlk işim geldi bile, yaşasın. Ha burada bir anahtar var. Hemen alalım. Burada bir pizza arabası var. Tamam hadi bakalım gidelim. Şöyle geri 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 geri.
Hemen şuradan. Ay çarptım yanlışlıkla ya. Hadi bakalım gidiyoruz. Yaşasın. İlk siparişimi götürüyorum. Ay karnım acıktı biraz ya. Neyse şuradan biraz pizzadan yiyeyim. Nam nam nam. Oo, pizzanın tadı da lezzetliymiş. Kim yaptı bunu ya? He, geldik sonunda.
Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası. Oo, Kopernik.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü kusura bakma.
Aldım.
Kovuyormuş. Ben gidiyorum lan. Al bu da hediyem olsun. Hadi kolay gelsin. Allah Allah, neymiş yok. İşten çıkarıyormuşum. Ben çıkıyorum lan işten. Neyse kendime yeni iş bulmam. Aklıma harika bir fikir geldi. Hemen gidip uçakta çalışacağım. Evet evet, uçak tam bana göre, uçuş falan çok zevklidir. Hemen gideyim de uçağa başvuru yapayım, orada çalışayım biraz.
Can yelekleri herkesin koltuğunun altında. Beline göre ayarlanmak, burada klipsi var. Tak klipsi. İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Ya neyse bir gideyim de bir içe çay falan içeyim Starbucks'ta. Zaten param da oldu artık, Starbucks'ta birazcık içecek falan içebilirim. Hadi bakalım.
Sıra gidiyorum. Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Bozo da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Az tadında bir tane çay içelim, kahve içelim dedik, onu da vermediler ya. Allah'ım ya Rabbim. Anam, bu da Recep İvedik olmuş. Evladım mahalle ortasında osurulur mu lan? İyi kokuttu burayı ya. Gülüyor bir de. Ya ben şimdi nereden iş bulacağım ya? Aa doğru ya, bizim Hakan vardı. Gideyim ondan iş alayım. Doğru doğru. Adam zaten zengin. Gideyim o bana iş verir. Evet evet. Hadi bakalım. Allah ne güzel. Kesin bana da bir iş verir. Hemen yukarıya geleyim. Üst kata çıkalım. Oh tamam. İvedi Holding yazmış. K harfini unutmuş. Neyse. Bir şey olmaz, hadi bakalım. Kapıyı çalalım. Evet geldim. Hakan'cığım bana iş ver iş. Hadi bakalım.
Vallahi işi de kaptık arkadaşlar. Bakalım marketten maske satın al diyor. Hakan'ın bana dediklerini yapmak zorundayım. Kuru fasulye görevi diyor. Marketten maske satın al diyor. Hadi bakalım gidip bir marketten maske satın alalım. Neredeymiş şu maske? Ee, satın. Gelmişken bir tane de çay alayım buradan. Oh mis gibi. Oh. Hadi bakalım gidip markete gidelim. Neredeymiş şu market? Allah Allah bulamadık. Aa burada bir tane daha anahtar. Alalım bunu da. Şimdi biz hemen marketi bulmamız gerek. Aha geldim markete sonunda be. Şuradan bir tane maske alalım. Neden maske alıyorsak Allah Allah. Hadi bakalım şuradan maske nerede satılıyor? Heh maske burada. yirmi liraya aldık. Oo çok havalı durdum ya evet. Hakan'a şimdi diğer göreve geçelim. Allah'ım şimdi gidip motor yağı bulmam gerek gerek. Doğrusu kuru fasulye yapıyoruz. Tabii ki de motor yağı yapmamız gerek. Yani kuru fasulyenin olmazsa olmazı motor yağıdır tabii ki de. Hemen gidip alalım şuradan. Ah beni görmesin. Tamam tamam. Aha vallahi buraya koymuşlar. Hemen buradan alalım alalım. Hoppa. Aa orada anahtar da var. Hemen alalım bakalım. Gelmişken bir de arabalara mı baksaydık? Bu araba ne kadarmış? Hmm. yüz lira mı? Ha yüz bu, bu istemiyorum. Oo ben bunu satın alıyorum. Evet satın aldım. Şunu da mahallenin ortasına bir koyalım. Gelsin bakalım. Oo mis gibi arabam. Hemen gidelim kuru fasulyelerimizi yapmaya devam edelim. Allah'ım ya Hakan da dedi ki git şimdi kutu çal pizzacıdan. Allah'ım ya. Ben az önce pizzacıdan çıktım o işten. Şimdi geri gidiyorum neyse. Bu sefer dikkatli girmem lazım. Kimsenin beni görmemesi gerek. Yoksa derler ki bu Recep yine mi geldi? Allah korusun. Bunlarla yüz göz olmak istemiyorum. Herifleri de hiç beğenmedim zaten. Hop şuradan. Tamam tamam kimse yok hemen girelim. Allah inşallah kimse görmez. Aha kutular burada. Hemen alalım bunları. Aldım. Hemen kaçalım buradan. Kaç kaç kaç. Kırmızı şeytan bekle beni hemen biniyorum. Heh tamam kırmızı şeytana da binelim. Hadi bakalım gidebiliriz artık. Bu araba da artık bir ileri bir geri gidiyor anlamadım ben de. Hemen gidelim kuru fasulyelerimizi yapmaya.
Arkadaşlar Hakan bana dedi ki son olarak git dedi. Şu kuru fasulyenin tarifini çal dedi. Şimdi gidip onu çalacağız. Dikkatli olmalıyız. Çok zorlu bir görevmiş. Neyse bunu yapacağız tabii ki de. Hemen şuradan gidelim. Neresi burası orayı da bilmiyorum. İnşallah buluruz ya. Tamam burası değil. Şurası mı şurası mı? Bir gidelim bakalım neresiymiş. Tamam tamam doğru yere gelmişiz. Hadi bakalım koş koş koş. Geldik sonunda be. Hadi bakalım. Hemen şu tarifi çalalım gidelim. Vallahi kuru fasulye yapalım artık. Tamam dikkatli olalım dikkatli. İçeri girelim bakalım. Anam burası da neresi? Ya Allah'ım mobiye düştük ya Rabbi. Neyse ben bu göbekle nasıl atlayayım buralara ya? Şimdi göbeğim yere düşürecek beni. Vallahi öleceğim burada. Neyse dikkatli olmam lazım dikkatli. Şuraya atlarsam hoppa. Tam olarak burası kaldı. Haydi bismillah. Heh tamam geçtik. Hemen burayı da geçmem lazım. Çabuk çabuk. Bakayım burası değil. Tamam burasıymış. Hemen geçelim. Tamam burası mı? Tamam burası değil. Burası da değil. Diğeri o zaman. Tamam ortasıymış bu da. Hop geçtik. Oy lazerlere geldik. Buralarda dikkatli geçelim. Kafamız değmesin tamam. Evet geçtik geçtik tamam. Buralarda geçtik mi? Tamamdır. Şöyle. Tamam. Allah. Tamam. Oh geldik yaşasın be. Vardık be.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes.
Şimdi hemen Hakan'a geri dönelim. Ah Hakan'a beni nelere düşürdün. Çıkalım buradan. Hemen Hakan'ın yanına gidelim. Verelim şu gizli tarifi ona. Nelerle uğraştım ya. Dur dur. Ben şuradan Nuri kuaföre de geçelim tamam. Hemen şuradan pizzacı var tamam. Buradan da. Bir bakalım kuru fasulyeleri yapmaya gidiyoruz. Sonunda var ya bu Hakan da ne uzattı işi. Yok fasulye alacakmışsın. Yok bunu çalacakmışsın. Yok neymiş git tarifini çal. Her şeyi bana yaptırıyor. Hakan'a ne kaldı? Var ya o parayı almaya çalışsın onu dövmezsem ne olsun. O... Hadi bakalım. Şu ileride bir tane ahır gibi bir yer varmış herhalde. Oraya gidip orada yapabilirmişim dedi. Burası sanırım. Evet evet. Şuradan sağa dönelim bakalım. Evet. Geldik geldik.
Burası. Selamünaleyküm. Girelim bakalım içeri. Oo, geldik. Burası sanırım. Hadi bakalım kuru fasulyeleri yapalım. Oho, daha on dakika var. Neyse hadi bakalım biz de gidelim. Şu ninemin yanına. İki anahtar kaldı. Onların yerini de bulduktan sonra o sandıkta ne varmış gidip bakarız. Ay, tam ninemin yanına gidiyordum. Bir anahtar daha buldum. İçeride bir şey var mı? Yokmuş. Tamam. Şu kafamdakini de çıkarayım. Ninem bu nedir falan demesin. Kafamın etini yer de yer vallahi. Yapayım ya.
Yine yaptı bana yapacağını. Allah'ım yarabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına ben anlamadım ki. Nereden gider de bulursun bu fotoğrafları çektirirsin? Kim çekti anlamadım ki ya. Mahalleden kadınların eline tutturmuş makineye hareket çekmiş ya bak. Zaten başka da bir şey çıkmazdı bu sandıktan he. Soruyorum sana ne var? Ben ölünce göreceğim. Ne var? Ben ölünce göreceğim. Gördük işte.
Sandıktan çıkan şeyi de gördük. Allah'ım ya. Ninemize bakın. Neler yapmış. Ya sen yaşlı başlı kadınsın. Otursana evine. Ne yapıyorsun fotoğraflarla? Neyse.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazlası için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman şimdilik görüşürüz.